Devre arasında da spor yayınında söylediğimiz gibi e, Türkiye Ligi bu. on dört aydır buna ya anlatılamadı, ya anlatsa da dinlemedi, ya Türkiye Ligi önemli değil, Avrupa'ya takımı hazırlamam lazım. O yüzden önce defansif aksiyonları da yerleştirmem lazım düşüncesiyle, bilemiyorum nedenini. E, takımı geride bekleten, e, yedili bir savunmayla e, oyun merkezini geriye taşıyan, ön tarafta presi hiç yapmayan, temaslı oyunu hiç sevmeyen bir hocadan bildiği, sevdikleri oyun tarzına, taktiksel bir, bir diziliş olmadan, bir teknik direktör takımıymış gibi sahadaki duruşu doğru düzgün olmayan ama daha özgür ve improvize oynayan bir takım gördüm. Yani notalara bağlı kalan bir senfoni orkestrasından ziyade daha keyifle müzik yapan bir takım sanatçılar görmeye gördük. Bunların da yeterliliği Türkiye Ligi'ne çok rahatlıkla, özellikle Gençler Birliği gibi,
Jam session.
Bir de sanat filmi sevmez diyorsunuz yani bir de.
Jam session yaptılar hocam.
özellikle özellikle şeyin e, Gençler Birliği'nde çok zayıf olduğunda, ligin en zayıf kadrosu olduğunda dikkate alırsak ilk yarı açısından çok rahat bir galibiyet.